Bir aksilik oldu. 4. bölüm gideceğiz o kırık portalın yanına. Şu an evimizi bulup end portalındaki lootları alacağız. Ondan sonra Nether'a gidip zaten şey toplayıp oyunu bitireceğiz yani, bu kadar. Şimdi çık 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 çık. Tam bu kadar yeter. Ölmezsek yani daha bir şey bilmiyorum. Oha. Ne kadar uzun. Ç. Tamam. Sonunda doğduk şimdi. Madenimizi falan yaptık. Kırık portalın yanına mı gitsem? Gitmeyeceğim şu an. Aynen. Şimdi. Merhabalar. Abim gel takase takase. Takas gel. Bir tane 10 tuğla veriyor. Tuğla veriyor. 20 tane taşa 17 tane var ama. Ya zümrütü ben ne yapayım? Bir şey yaradığı yok zaten. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Sorabilir miyim? Ne işe yaradığını bilin ki ben de biliyorum da. Lan kırmızı gözlü tavşan ne işe geliyor? Dur. Öldüreyim mi? Ama vurdum herhalde. Düştü de neyse. Aa, düştüm. Arkadaşlar şey demiş biri. Biri şey demiş. Abi köyü terk etme. Yeni bir tane daha şey çıkıyor. Onu öldür öyle geç demiş. Onu bilmiyorum. Çıkabilir. Belki benim şansıma çıkmayabilir.